ये silsila.
Mişti, sakıncası yoksa sana bir soru sorabilir miyim?
Evet, sor bakalım.
Mişti, Ruhan'la konuştunuz mu? Aslında onu aradım. Ama bana cevap vermedi. Sonra da telefonu kapandı. Doğrusu bunu Veer'e de soramam. Sen bir şeyler biliyor musun?
Onun ne durumda olduğunu nasıl öğrenirim?
Mişti, sen Ruhan'la beraberken o iyi miydi?
Evet, iyiydi.
Siz Mumbai'den döndüğünüz zaman Ruhan sana nereye gideceğini, ne zaman döneceğini hiç söyledi mi?
Ne cevap vermeliyim? Nerede olduğunu bilmek istediğimi nasıl söylerim? Bana bu kadar yaklaştıktan sonra neden benden kaçıyorsun Ruhan? Benimle konuşmuyorsun bile. Neler yaşadığımı bir kez olsun bile düşünmedin.
Üzgünüm Mişti. Seni rahatsız ettim ben.
Hayır hayır. Sorun yok Pari. Onun nereye gittiğini ben de bilmiyorum.
Pari, hayatım, pilates kursundan arıyorlar. Eğer bugün kayıt yaptırırsak %25 indirim yapacaklarmış. Sukmani ücretin yarısını zaten yatırdı. Eğer kursa onunla gitmezsen beni affetmez. Lütfen benimle gel. Hadi kayıt yaptıralım lütfen. Gel hadi olsun bitsin. Beraber gidelim lütfen. Hadi.
Tamam babaanne, gidelim.
Çok iyi. Ruhan'la konuştun mu?
Hayır babaanne. Senin de söylediğin gibi. İşini bitirmek için Pune'ye geri dönmüş olmalı. Telefona cevap vermediğine göre çok meşgul olmalı. Hadi şimdi gidelim. Yoksa halam seni asla bağışlamaz.
<laughs> Haklısın.
Hadi.
Hadi gidelim.
Tani, al bakalım. Senin kimya ödevinin problemlerini çözdüm.
Anş, benim en iyi arkadaşımsın.
Bundan sonra beni en iyi arkadaşın farz et. Yoksa bana hala kızgın mısın?
Hayır, unuttum gitti onu. Artık sana kızgın değilim.
Şükürler olsun.
O zaman Anş, madem kimya ödevini yaptın, lütfen matematik ödevimi de bitir, tamam mı?
Tani, ben bu problemleri çözebilirim ama matematik ödevleri genellikle çok zor olur ve şimdi bunu çözmeyi öğrenmezsen sınavlarda nasıl derece yapacaksın?
Kısaca bana yardım etmek istemediğini söyle. İyi, unut gitsin. Onları ben kendim çözerim. Robbie'den biraz bir şeyler öğren. O beni hiçbir zaman reddetmez.
Tani, niye kızıyorsun ki? Senin için endişelendim sadece. Ver onu bana, tamam, çözeceğim, hepsini çözeceğim. Sen yok yere sinirlenme yeterli. Gerçekten sinirlenmene gerek yok.
Emin misin?
Evet, ben çözerim onu dedim ya.
Tamam. Al bu soru kağıdını ve eve git. Çözdüğünden emin ol. Yarın bana getir.
Sandım ki onu beraber çözebiliriz.
Tamam ama sadece bir saat için. Bir saatte ne kadar yapabilirsek. Sonra kalanını evde yaparsın.
Pekala hanımefendi, hemen başlayalım, tamam mı?
Nereye kayboldun? Üzgünüm, bunun farkında mısın? Beni hiç umursamıyorsun, değil mi? Söyle bana. Bütün gün senin nerede olduğunu merak ettim. Seni defalarca aradım. Neden cevap vermedin? Söyle, neden telefonlarımı açmıyorsun? Neden? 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 Nerelerdeydin? Çok merak ettim.
Söylesene, ne yapabilirdim? Senden uzakta kalamıyorum. Aynı zamanda biliyorum ki benim olmayacaksın. Cevap vermeyi denesem de sana ne söyleyecektim? Aynı evde yaşayamayacağımızı mı söyleseydim sana? Sana ne cevap verecektim ben? Mişti. Ben doğru hissettiğim şeyi yapıyorum. Doğru olduğunu hissettiğim için gitmeliydim Mişti.
Aynı evde yaşayamayacağımızı gayet kolay söyledin. Buradan gitmek senin için o kadar kolay olacak mı? Benden uzaklaşabilecek misin? Ruhan, söyle bana. Beni burada bırakıp uzaklara gidebilir misin? Benimle kavga ettiğin zaman daima gözümün içine bakardın. Beni sevdiğin halde şimdi neden gözlerime bakamıyorsun? Susma lütfen. Bana cevap vermek zorundasın Ruhan.
Söyleyecek bir şeyin yok değil mi? Ama sana nedenini söyleyeyim mi? Çünkü biliyorsun ki beni asla yalnız bırakamazsın. Ayrıca benden uzakta kalamayacağını da biliyorsun. Ben hatalı olduğumda bile burada benimleydin Ruhan. Bugün ben haklıyım. Sana yalvarıyorum. Ruhan, gitme.
Sen haklısın. Sensiz yaşayamam ben. Senden uzakta kalamam. Birbirimize olan duygularımız ne olacak? Söyler misin bana? Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu böyle gitmez. Duygularımızı artık itiraf etmemiz gerek. Aramızda geçen şeyleri Veer'e nasıl anlatacağız? Söylesene bana, ona açıklayabilecek misin? Ona ne söyleyeceksin? Heh? Her şeyi mahvetmeden önce benim için en iyisi gitmek. Her şey düzelecek. Sen ve Veer iyi olacaksınız. Her şey düzene girecek. Ailedeki herkes iyi olacak. Her şey düzelecek. İnan. Bunu biliyorum.
Bilmiyorum. Ruhan, emin değilim. Beni terk edemezsin. Buna asla izin vermem. Bilmiyorum. Bütün bildiğim sadece kalbimin sesini dinleyeceğim. Tek isteğim senle beraber olmak. İçinde biriken duygularla yüzleşmen gerek. Beni terk edemezsin, anladın mı? Beni bırakıp gitmene izin vermem. Beni burada böylece yalnız bırakıp gidemezsin.
Mişti, tüm bunları şimdi fark ettin değil mi? Uzun zamandır duygularımla mücadele ediyorum. Seni başkasıyla görmeye dayanamam Mişti. Benim bu durumda ne yapmam gerekiyor? Düğün hazırlıklarınızı mı? Kalan davetiyelerimi yollamalıyım yoksa ya da sana koridorda eşlik mi edeyim? Seni başkasıyla evlenirken görmeye dayanamam. Bu yüzden gitmem gerekiyor Mişti. Buna şahit olamam.
Biliyorum, şu anda senin sorularına hiçbir cevabım yok. İçinde bulunduğumuz durum giderek daha zor ve açıklanamaz oluyor Ruhan. Ama seni bırakıp gidemem. Sadece bundan eminim. Neden biliyor musun? Çünkü seninle geçirdiğim her an, her dakika çok, çok ama çok güzel. Bu anlar hayatımın en büyük gerçeği Ruhan. Aşkımı ve duygularımı bir kenara koymam mümkün değil. Ruhan, sen benim hayalimdin. Şimdi ise gerçeğimsin.
Selam bebeğim.
Merhaba Robi, beni duyuyor musun? Aa, ne eski bir telefon. Hiçbir şey duyamıyorum. Alo, alo, alo Robi. Çıkalım mı? Hayır, sana söyledim. Ben cezalıyım. Seninle ancak 2 gün sonra buluşabilirim. Vay canına. Harika, disco mu? Ben de oraya gitmek istiyorum. Ama giyecek bir şeyim yok ki. Ben...
Neye bakıyorsun? Bitir ödevlerini.
Yapıyorum.
<laughs> Evet. Abi?
Anş, ne çalışıyorsun?
Dershanenin bize verdiği matematik sorularını çözüyoruz.
Anş çözüyor. Ya sen?
Hayır, şimdi çözüyorum ben de. Zor sorulardan birinde Anş bana yardımcı oluyordu. Abi, bugün senin ofisteki ilk günün değil mi? Geç kalma. Unutma abi. Kötü bir izlenim bırakmamalısın, tamam mı? Hemen git. Bitir bu işi.
Doğru, geç kaldım. Tani, anne babamız halamla yaşamak konusunda bize yeterince güvendi. Halam elinden geleni yapıyor. Bize düşen de en azından onu dinlemek. Yani...
Tabii ki abi. İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Bol şans Arnav abi.
Teşekkür ederim.
Of. Benim sevgili oğlum, her şey hazır mı?
Evet.
Dur bekle, sana şekerli yoğurt getireyim.
Hala hiç gerek yoktu buna.
<laughs> Oğlum, yapabilseydim daha iyi bir şey verirdim. Ama maalesef elimizdekiyle yetinmen gerekiyor. Geç kalma da ilk günden kovulma, tamam mı? Dikkat et. <laughs> Şimdilik şekerli yoğurt, akşama güzel bir yemekle kutlarız. <laughs>
Gidiyorum. Hoşça kal.
Her şey gönlünce olsun.
Hoşça kal.
Merhaba Pari.
Burama kadar geldi Ruhan. İşin içinden çıkamıyorum. Telefonuma cevap vermediğin için değil. Neredesin? Ne kadar endişe ettiğimi biliyorsun.
Ben gerçekten üzgünüm Pari. Aslında ben evdeyim.
Ben üzgünüm Ruhan. Seni çok merak ettim gerçekten. Onun için sinirime hakim olamadım. Önemli değil. Eğer evindeysen o zaman orada kal. Ben de oraya geliyorum. Bu arada dönmene çok sevindim. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne istiyorsun Mişti? Benim burada kalmamı mı istiyorsun? Tamam o zaman. Ben kendimi sana adamaya hazırım. Ama sonra ne olacak peki? Beraber olabilecek miyiz? Hayır. Kaderimiz aynı olacak mı? Hayır. Hayat bizi nereye götürecek? Beraberliğimiz bizi nereye götürecek? Mişti, anlamaya çalış lütfen. Bir ay içinde evlenmiş olacaksın. Lütfen kendine sor, buna değer mi Mişti?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.